Selamlar. Çayınızı kahvenizi alın. Bugün sizinle çok kısa bir Bitcoin analizi yapacağız. Genel hatlarıyla piyasa nereye gidiyor, ne olacak, nereye giderse nereye gider tarzında sizinle ufak sohbet, muhabbet tarzında bir video yapacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir trend çizgimizi belirleyelim. Trend bölgelerimizi belirleyelim. Neredeyiz, nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz onları bir görelim. Şimdi burada yaklaşık olarak 2 aylık bir trend var. 2 aylık bir yükseliş trendi. Burada aşağıya doğru kırılmış. Kırıldıktan sonra pullback yapılmış. Küçük pullback. Ve düşüşüne devam etmiş arkadaşlar. Burada high low'a baktığımız zaman, yani yükselişin düşüş bölgesini. Burayı da aşağıya doğru kırmış ve işin kötü tarafı arkadaşlar burayı retest etmiş. Test etmiş. Yani gelmiş tekrardan buraya dokunmuş. Burası güçlü bir destek bölgesiymiş. Bu bölgede baktığımızda görüyoruz zaten onu. Hatta şöyle yaptığımızda daha doğru olur. Çünkü buranın altına tam olarak kapatamamış yani. Sarkmış sadece. Bakın buraya dokunmuş geri çekilmiş. Dokunmuş geri çekilmiş. Tertemiz. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar burası kaç günlük? Burada da bir 5 günlük, yani bir haftalık falan bir yükseliş düşüş tarzında böyle bir kargaşa var. Şimdi o bölgeyi bir anlamaya çalışalım. Şimdi şuraya baktığımızda böyle böyle destek bölgesi buralarda tepki almış. Arkadaşlar şimdi işin kötü tarafı şu. Biz düşüş trendinde gibi görünüyoruz, tamam mı? Ki zaten de düşüş trendindeyiz. Çok güzel bir haberler geliyor. Ama o yükselişi arttırmaya yaramıyor yani. Şimdi baktığımız zaman şöyle buradaki direnç bölgesi. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar burada başka bir şey daha gördüm ben. Burası bir bayrak formasyonu biliyorsunuz. Eğer ki burası aşağıya doğru kırılırsa ve onaylanırsa, onaylandıktan sonra buranın hedefi 100 bin dolarlar ve eğer ki buralara gelirse arkadaşlar 100 bin doların altına düşer. Yani 99'ları falan görürüz. Çünkü bu bölgeleri de alması lazım. Buralarda da birikmiştir eminim ki. İnsanların paralarını almak lazım. İnsanların paralarını almadan biz nasıl para kazanacağız? Değil mi? Şimdi kısa bir analiz yapalım. Kısa bir analiz yapıyoruz zaten şu anda. Şimdi. Tamam. Benim işlemim belli. Buraya giriyorum arkadaşlar ben. Kaç x giriyorum? 50x giriyorum. Hayırlı olsun. Canlı canlı işlem yapacağım. Ya beni tatmin etti dostum yani. Beni tatmin etti. Sizi bilemem. Biraz daha stop aşağı mı çeksek? Ne yapsak ya? Ha? 2 yapsak ne oluyor? 50 mi girmemiz lazım? Evet. 50 giriyoruz. 102. Şimdi ben buraya 50x girsem. Şimdi hepsiyle girsem. Likidite price 103 oluyor.
Ya ama Binance sen de var ya, alıyorsun ya. Ya normalde burası olma. Bakın arkadaşlar mesela %2, tamam mı? Burası yani. Sen niye 103 bin yaparsın ki bunu? Anlatabildim mi? Bilmiyorsun abi. Bilmiyorsun. Bu işi bilmiyorsun. Bir saniye bakayım. 103'ün altında olması lazım. Evet. Şimdi biraz daha kaldıracı düşürüyorum. 40x. Şimdi ne kadar yaptı? 102 600. Yapıştır. Yapıştır dostum. Buradan aldık arkadaşlar. Yani long seviyelerimi bakayım ki aral seviyelerimi buralara kadar çıkarabilir miyim? Çıkarırım. Niye çıkarmayayım ki? Buralara gelse 0.98 1'i 1 alırız. Tamam. Haftanın işlemi bu. Yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Bakalım ne olacak. Bu kadar da arkadaşlar işte. Haftalık analizimizi yaptık. Şimdi buradan biraz yükseliş bekliyorum. Burayı yukarıya doğru kırarsa yükselişine devam eder. Ama nereye kadar? Buraya kadar. Eğer burayı da kırarsa yükselişine daha da devam eder. Şu an burayla burası arasında ve destek almış. Güzel. Buraya kadar gelebilme ihtimali var. Tabii bu piyasalarda hiçbir şey söz konusu değil. Söz konusu değil derken hani garanti değil, anlatabildim mi? O yüzden arkadaşlar gidip de yani böyle yok 40x yok 50x açayım demeyin. Tamam mı? Mantıklı değil yani. Biraz mantıklı hareketler lütfen. Lütfen arkadaşlar. Şu bölgeyi de kırması gerekiyor bunun yani. Anlatabiliyor muyum? Burada da bir düşüş var. Daralmış yani. Daralmış. Ne tarafa patlarsa. Bakalım. Bu kadar da kısa. Hadi görüşürüz.